Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi
FIFA oynayacağız.
FIFA oynayacağız.
Şimdi
Arkadaşlar birkaç süredir şey yapamadım. Video çekemedim çünkü okullar vardı. Ben dersim çok yoğun gidiyordu. 6. sınıfım, bir de kuzenim de 5. sınıf, o da video atamadı. Onun kanalında link'i bırakacağım aşağıya. Görürsünüz. Nail Burak neydi?
Nail Q7.
Nail Q7 diye. Şimdi arkadaşlar zaten maç yapacağız Nail'le. Sanırım iki maç falan yaparız diye düşünüyorum.
Evet.
Mağazadan şimdi eşyalar alacağım. Nail bana eşyalar alacak. Ben çok iyi bilmiyorum ama Nail istediği için oynayalım derim.
Dur. 15.000 5.000.
6000 5000 onu açalım.
Bir altı.
Hadi bir TL bastım. Hadi bir dakika.
Dur bakma. Gözünü kap.
Allah hayır bakacağım. Allahu Ekber.
Kötü çıktı.
Bunu aç. Aga, lan senin açacağın şey var ya.
Ama ara iyi yaz.
Şimdi bir dakika şuradan binlik bir şey var da.
Binlik orada yok. Şurada yok.
Şurada. Ha.
Toti'de var. O da şu.
Aha 1500 bin ama 500'müş o.
Şunu.
Hı, bunu alalım. Bir de hadi şansa kadarı gelmiyor kanka, olmuyor.
He evet.
250 benim 110'um var.
He.
Arkadaşlar bu kadar açabiliyorum. Arkadaşlar benim genim 80 kaç? 88 arkadaşlar. Şimdi de otomatik kura basıyorum. Şimdi Haaland var benim şeyde. Ne? Winner Jar var. Pedro genç oğlum. Terami'yi çok seviyorum arkadaşlar. Terami.
Çocuk teramiden vazgeçmiyor.
Arkadaşlar Terami kraldır, gerisi yalandır. Arda da kraldır, gerisi de yalandır. Bu kadar diyorum ya.
Hadi.
Terami ile bir şut çektim Nale. Bir şut çektim Nale. Terami ile bir şut çektim. O da yeter bana.
Arda Güler çağırdım. 89 oldu kendine.
Fark ettim. Şimdi arkadaşlar maça giriyoruz hızlıca. Neydi?
Al al da şunları.
Tamam aldım. Dur.
Ne veriyorsa.
Baba. Aldım bunu da. Bunu da aldım. Şimdi kapatayım bunu.
Kapat. Kabul et.
Kabul et dedim. Şimdi maça giriyoruz.
Ama arkadaşlar sıkıntı çıkabilir çünkü benim internetten giriyoruz iki kere.
İnternet. Arkadaşlar anneannemin evindeyiz. Anneannemin evinde internet yok. Aysun teyzemin internetinden giriyoruz. Ondan sonra ama ev sahibi değilim.
İkimizin telefonu. Ya <laughs> arkadaşlar adam kafayı takmış ev sahibi olmuş.
Ya arka ev sahibi olunca daha mutlu oluyorum ama ben ya.
Ya. <laughs>
Bakayım internet. Aslında ben internet kapatabilirim ama neyse. Baksana.
Tipi tipi ceva ceva do.
Dubi dubi dava dava.
Heh, maça başlıyoruz ha.
İşi bitti.
Arkadaşlar Fenerbahçe'yi de seçmedim. Yenilirsem Fenerbahçe kaybetmesin de Manchester City miydi? Manchester City kaybetsin dedim.
Benim takımı gördüğünüz daha demin arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki de böyle gördünüz kısaca. Zaten görmüştünüz de. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar sessiz olabiliriz çünkü
Siyahlılar benim yani siyahlı gibi.
evet.
Beyaz da burada.
Beyaz da bizim. Oğlum, şu an çok strese girdim ben. Oğlum hadi lan, hadi lan. Kaleci tutarsın oğlum. Kaleci tut. Hop.
Ya senin vuracağın kafanın ben Lukaku.
Arkadaşlar kötü oynuyorum demiştim ama ben size.
Olsun. Eğlence için oynuyoruz. Helal.
Oha kardeşim faul. Oha oha oha.
Hocam ayağına dokundum hocam. Tut beni. Oha hocam ver şu faulü. Ne? What the hell?
Aa, yanlış yere attım.
Teşekkürler kanka.
Aa, yanlış yere attım.
Çok teşekkür ederim. Beleş gol gelecek.
Kalk.
Nerede beleş varsa oraya yerleş.
Aa, o lafı ben de duydum evet.
No.
Oha lan, geri attım mal gibi ya. Üf, ben oynayamıyorum arkadaşlar. Ben de sinir oluyorum ben.
Ay.
Ben erkek değilim, oynayamam bu oyunu.
Hadi oğlum. Ah be. Olsun ya, eğlencesine oynuyor.
Kanka bak ben de hata gösteriyorum.
Ederson çıktı ona. Livakovic'e çok sinir olmuştuk.
Oba.
Çağan da oldu, ben de oldum.
Oba. Oba çıp çıp hop hop. Ya gireverdim ya vallahi ya. Hoppa. Pas. Hop. Koş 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 pas. Sonra pas.
O nasıl pas?
Nasıl yere atıyorum ya ben de.
Çünkü sen ayarlıyorsun o oku. Oku nereye ayarlarsan top oraya gider.
Koş koş kardeşim. Kardeşim top al.
Oha hocam öldük ya. Ölek mi çaplak mı kalak hocam?
Ay, ne diyorsun bro?
Ha? Allah senin eğitim. Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka azıcık bırak da ben kendi kendime şey yapayım ben. Allah Allah.
Tarami sana çok sinirliyim.
Haaland pasını verdi. Haaland ara bulmaya çalışıyor.
Bellingham falan.
Ara bulmaya çalışıyor.
Allah.
Hoppa. Ne oldu lan? Hoppa.
Bir dakika zili durdurdum da.
Ha, zil çal. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi kardeşim geldi ve devre ama çok hızlı bitti ya.
Ya bak arkadaşlar her oynadığımızda bu bahaneyi yapıyor. Ya çok hızlı bitti ya diyor.
Ama hızlı bitiyor. 40, 45 dakika mı? Kaç dakika normal maç be? 90 dakika.
90 dakika bu da öyle. Ama biraz daha hızlı bu.
Oğlum kasıyor bende.
Ben de kas. Bakayım. Hani çok kasıyor.
Şimdi düzeldi. Şimdi düzeldi oğlum.
Çok kasıyormuş.
Ne Gonzalo orada Cucurella.
Ay!
Cucurella müdahale yaptı, topu aldı.
İyi döndü. Oha oha kardeşim itti bizi.
Cucurella uzun bir top, mükemmel bir pas şimdi Ladupa bıraktı.
Oba.
Lukaku, Romelu Lukaku çekti topu.
Hayır hayır.
Romelu Lukaku bıraktı Ladupa. Ladupa vuruş. Kale. Ay defans.
Koş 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 koş.
Mascherino şimdi. Bıraktı Erling Haaland. Vidic. Vidic mükemmel müdahale. Mascherino. Yine Haaland geliyor. Haaland, Haaland, Haaland ilerlerken Vidic arkadan geldi.
Sus. Oğlum yapma şunu ya. Ya da yap, güzel oynuyorum <laughs> öyle yapınca.
Gerrard, Lukaku, Lukaku bıraktı.
Hayır hayır.
Ladupa şimdi atak geliyor.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Koş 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 koş.
Ladupa geriye verdi pası. Charlton uzaklardan kaleci Ederson.
Oo, tuttu. Tuttu. Tuttu benim adamım. İşte böyle. İşte böyle. Abisinin adamı. Abisinin adamı diyor. <laughs> Arkadaşlar gaza geldim.
Şimdi Garrincha bıraktı Lukaku. Lukaku Garrincha'ya, Garrincha ilerliyor.
Hayır hayır tuttu kardeşim. Kardeşim tut.
Garrincha!
Aga be.
75. dakikada Garrincha atıyor.
Ya kendi kanalımda bile kazanamıyorum ya. Allah sinirim bozuldu şu an. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Strese girdim ha. Oğlum kasıyor. Ha şimdi düzeldi.
Ya benim kız.
Ama harbi kasıyor kanka. Yalan borcu mu var?
Niye bahane yapıyorsun?
Bahane yapmıyorum. Hadi be. Hadi be. Allah senin belanı ver. Arkadaşlar özür dilerim. Sarı kırmızı kartı yiyeceğiz.
Ya ne yap? Van Dijk. <laughs> Van Dijk kanka evet. Şimdi Bellingham bıraktı Gonzalo. Gonzalo açtı.
Şut. Hadi be. Şut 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 şut.
Cucurella.
Ağzına tükür. Arkadaşlar pardon. Pardon.
Ters bir yöne vuruş. Haaland vuramadı.
Çok heyecanlı geçiyor bu maç.
Gel.
Arkadaşlar
Maç bitiyor.
maç mı bitti? Neyse o kadar da fark yememişim. 1-0 ya. Bir şey olmaz.
Bir daha oynayalım.
Bir daha oynayacağız evet arkadaşlar.
2-3 el atarız.
Evet. 2-3 el çok fazla olur kanka.
Bara bara bara. Bere bere bere.
Bir de bugün kanka bugün benim videoma bir yine o String 2 miydi?
Kanka.
Free Fire yüklersin kanka. Onu oynarsın. Free Fire'da ben üf arkadaşlar yani. Arkadaşlar annem bilgisayar aldıracaktım ki almadı.
Ama tüm ayarlarımız gitti.
Tüm hayallerimiz gitti. Ama oyuncu koltuğu aldıracağım. <laughs> Ya da klavye aldım.
Yine de bir
Arkadaşlar bilgisayarla video çekiyorum da benim bilgisayarım var da çok kasıyor. Ha Roblox bile oynayamıyorum. Öyle düşünün. Valorant var. Valorant hiç girmiyor.
oynadık ya oğlum.
Valorant gidiyordu. Bu aralar çok ısınıyor altı.
Ha.
Sıtı.
Kanka bir de ben seni çağırıyorum bu sefer.
Ben de çağırdım ki.
Ha, kabul edeyim.
Bara bara bara.
<laughs> Merhaba
Çipi çipi rava rava dumi dumi dava dava dibi labu.
Ruby Ruby Rama. Yine deplasman olmuş.
Ya.
Ama bir müzik aç da şöyle hadi ya. Arkadaşlar ne açalım?
Hadi çipi rava.
<laughs> Ya hayır ya ya. Hayır.
Yalnız atacağım, bir derdim var.
İki. Ya hayır ya. İki deli açsa o da güzel oluyor. İki deli bir araya gelmemeli.
Ben bulamam onu.
Belki de. İki deli yazacağım bulacağım.
O zaman doğru düzgün oynayamayacağız.
Ha, olsun tamam böyle yapalım. Biz söyleyelim <laughs> falan.
Şimdi Lukaku bıraktı. Yapayım mı spikerlik?
Yap bakalım hadi bakalım.
Zambata.
Heyecanlı oluyor spikerlik yapınca.
Bıraktı Cucurella. Cucurella bıraktı Ladupa. Ladupa. Şimdi dribbling yapıyor. Ladupa çalımlarla geliyor. Ladupa geçti.
Hayır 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 ya.
Üçgeni geçti Ladupa.
İlk saniyelerde de olmaz ya.
Lukaku. Lukaku 7. dakikada atıyor.
Arkadaşlar özür dilerim birazcık şey oldum ama. <laughs> Şey maçın sonunda Nail döveceğim birazdan. <laughs> Yani değil. <laughs> Sessizim bro ben artık. Sessiz yaşıyorum.
Ben de
Arkadaşlar Nail şey yapacak. Spikerlik yap.
Bellingham. Bıraktı Richken.
Kardeşim çıktı. Çıktı. Ondan çıktı. Ha.
Richken taç kullanacak. Richken. <clears throat> Richken. Ladupa üstüne. Bellingham. Tarami'yi dövdüler.
Ben ne yaptım lan?
Richken dışarı attı.
Richken az.
Cucurella bıraktı Ladupa. Ladupa bir çalım Ladupa geçti Ladupa.
Oğlum çok güzel açılmadı lan. Ha.
Tarami senin var ya lan.
Haaland senin var ya ben. Tarami çok güzel götürüyordu. Ne yaptın?
Bellingham. Bellingham. Ladupa verdi. Ladupa mükemmel çalımlarla geliyor şimdi. Şimdi Ladupa çekti topu Ladupa. Baktı kaleye. Ladupa dışarı. Ladupa'nın şutu dışarı gitti. Kaleci Ederson verdi. Şimdi top Vinicius Junior'da. Gerrard baskılıydı, aldı topu. Şimdi Lukaku, Ladupa, Lukaku aldı geri. Lukaku uzaklardan kaleci Ederson tutamadı.
Dışarı.
Dışarı gitti çünkü top. Bellingham.
Arkadaşlar kardeşim gelecek sanırım. Ama durdurmayacağım. Gelsin arkadaşlar, bağırıyor anca yaptı o.
Allah!
Ay aldı. Konuşurken aldı ya.
Şimdi Lukaku bıraktı.
Lukaku bıraktı.
Ladupa. Allah. Van Dijk alıyor.
Aa, aldık. Aldı. Aldı. Ağzına tüküreyim. Nereye? Hemen çıkar mısın abla? Arkadaşlar sabahtan beri çim çim çığırıyor ya.
Ha Serra çığırma ama. Geç otur adam gibi hiçbir şey yok.
Sessiz ol, kapıyı da aç.
Şimdi Ladupa ravaşata pası demedi.
Hadi attık arkadaşlar.
Erling Haaland.
Attık. At.
Haaland.
Hadi pas var.
Bıraktı.
Terami. Terami.
Tarami.
Terami. Allah belanı.
Tarami ne oldu lan? Ne oldu Tarami? Arkadaşlar biraz Tarami'ye sinirliydim.
Oğlum Terami'ye küfür etmeyeceksin. Allah'ım Terami'ye küfür etmeyecektin oğlum.
Size
Terami'ye yapacaktın. Oğlum Terami'ye yapmayacaktın bak.
Bellingham mükemmel kurtardı.
Bak Terami'nin kardeşi nasıl dedi yaptı.
Şimdi Gerrard ortaya açıyor ama Lukaku, Lukaku, kafa Ederson.
Hayır hayır. Girmedi.
Ederson kadar devleşti.
Girmedi. Oğlum yine mi atıyorsunuz?
Şimdi orta Gerrard'dan Vidic'e. Vidic kafa Ederson.
Tuttum.
Vidic çok geriden vurdu kafaya, o yüzden gol atamadı. Ve ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor, tamam. 1-0 orada da bir ben atarsam beraber olur.
Değişiklikler olabilir.
Nail ben yeniyim diyor arkadaşlar. Değişik şey.
Lukaku şimdi aldı topu, Lukaku götürürken Van Dijk kademede. Van Dijk bıraktı Erling Haaland. Vidic müdahale. Kimmich'e. Charlton bıraktı. Garrincha. Garrincha götürüyor topu. Garrincha şimdi ilerledi Garrincha. Açtı geriye ama olmadı.
Hadi.
Şimdi bir atak Manchester City için. Mascherano Zambrotta arkadan geldi, aldı topu ama faulü verdi hoca.
Kime verdi?
Romelu Lukaku çıkıyor. Ladupa çıkıp da Vinicius giriyor. Şimdi nereye attı? Hiç kimse bilmiyor topu.
Oğlum ben atmadım ki, kendi oynadı. Mallık bende var ya.
Kurella bıraktı Vinicius Junior. Vinicius Junior arkadaşlar, ben Vinicius Junior'la çok iyiyim. Bu çalımını çok iyi biliyorum çünkü. Şimdi Van Dijk bıraktı Erling Haaland. Haaland Kimmich'e kademede. Erling Haaland bıraktı Charlton. Charlton kaleci Ederson. Ederson Manchester City kurtarıyor. Şimdi bir kafa Vidic'ten kaleci Ederson. Ederson çıldırdı. Şimdi orta Kimmich'e kafa yine Ederson. İkinci
Ya hayır ya.
şanssızlık geldi. Orada
Arkadaşlar tuttum ama.
şanssızlık oldu. Orada Vidic vurdu, Kimmich'e vurdu, Çıkardı.
Arkadaşlar kısaca bir izleyin.
İkinci burada. Hele burada yapacak bir şey yok.
Lan yiyorsa Free Fire'a gel lan. Hadi bakayım. Free Fire'a gel. Yiyorsa. PUBG'ye gel. VS atak ya da Call of Duty yükle. VS atak. Allah Allah. Yiyorsa lan. Ben silah oyunlarında daha iyiyim. Ha, futbolcu değilim ki ben. Basketbolcuyum Allah Allah.
Vinicius Junior çekemedi o topu. Şimdi Tarami pas hatası Vinicius Junior aldı. Vinicius Junior yerde kaldı, faul yok. Vinicius Junior yerde faul yok. Zapata bıraktı Erling Haaland. Haaland bıraktı Bellingham'a. Bellingham. Haaland'a Haaland bıraktı. Gonzalez'e Gonzalez Erling Haaland.
Ya tutma ya. Bir şut atıyorum, tutma ya. Allah ya. Tutma bari bir şutu. Allah belanı versin. Kayıyor ayağıma. Hadi be, hadi be. Hadi Haaland, hadi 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 Haaland, Haaland. Allah belanı.
Hadi.
Ağzına tüküreyim ya.
Öyle bir vuruş mu vardı? Çevreten
Gaza geldim, ne yapayım Allah Allah.
Ne Bellingham bıraktı Vinicius Junior.
Bir daha şansım olmayacak ya. Bitti zaten maç ya.
İkinci yarıda 2-0 sonuçlanıyor.
Neyse diğerinde 1-0'dı.
Sen bir de
Arkadaşlar özür dilerim, birazcık tepki veriyor ama hiç kazanamıyorum ne halde oynadığımda. Çağan'ı ama çok yeniyorum. Çağan'ı harbi yeniyorum.
Ya Çağan'la eşit Çağan bazen yani ya
Hayır, ben hep yeniyorum. Hayır, hep ben yeniyorum. Çağan'ı ben yendiğimde ama bu aralar seviyesini yükselttim. Bu aralar yenemiyorum. Seviyesini yükseltmemde ben hep onu yeniyordum. Mızıkçılık yapıyordu, ağlıyordu sonra. <laughs>
Kanka sen öyle böyle oyun.
Aa, bir dakika, bir şey satın alacağım ben.
Annem param var mı? Yok.
Aa, yokmuş.
Para biriktir.
Neyse, şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ben birazdan hala Free Fire yükledim. Free Fire Yok, Free Fire değil, Call of Duty yükleteceğim.
Yükleyemem. Call of Duty yükleyemem. Buradaki internet yetmez.
Bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz var o zaman yüklesem boşa gidecek.
Arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Ben yükletmeye çalışacağım. Bu videoyu da saat kaç şu an? 12.30 yok 12 gibi. Arkadaşlar birazdan yayında olur bu video. Görüşmek üzere. Bay bay. Çağan'ın kanalını da aşağıya linkte koyacağım. Nail'in kanalını da koyacağım. Onlar da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bana da like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.